Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda iki bin yirmi bire iki merkezi atamanın kontenjan dağılım sayıları ne zaman belli olacak, dağılım kadrosu belli oldu mu veya kılavuz ne zaman yayınlanabilir gibi önemli sorulara değinmiş olacağız. Tabi bunların dışında farklı üniversite alımları, farklı belediye alımları veya farklı kurumlardaki özel şartları taşımış olduğunuz takdirde başvurunuzu yapabileceğiniz alımlar geldikçe hani birçok arkadaşımız da başvuru yapamadığı için bu merkezi atamaya yönlenmiş oldu. Hocam bunun sayısı ne zaman belli olacak veya memur kadrosu daha fazla olacak mı? İşte iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanunla gelmiş olan merkezi atamadaki gibi memur alımları sayıca fazla olacak mı gibi sorular gelmişti. İnşallah o şekilde olur. İnşallah kontenjan sayısı artılır diye umut ediyoruz. Sevgili dostlarım, şunu belirtmek istiyorum ki seçim yaklaştıkça sayı da çoğalıyor. Kadro dağılımları da artıyor. Sözlü mülakata bir tık gerilemiş oluyor. İnşallah bu sayılar iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları içerisinde daha da çok olmuş olacaktır. Şimdi iki bin yirmi bire iki büyük merkezi atama birçoğumuz biliyor ki yirmi iki Aralık'ta başlayıp yirmi dokuz Aralık'ta son bulmuş olacaktır arkadaşlar. Yine günü geldiğinde tercih nasıl yapılır, tercihlerimizi en doğru şekilde nasıl verebiliriz, bu gibi önemli hususların hepsine değinmiş olacağız. Muhakkak sizler de kanala abone olup bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Tüm süreç ve atamalardan haberdar kalmayı unutmayın arkadaşlarım. Merkezi dağılımın kontenjan dağılım sayıları ne zaman belli olacak? Geçen atamada yaklaşık bir buçuk ay öncesinden kontenjan dağılımları belli olmuştu. Hani hangi dallar dağılım olacak? T M O'dan veya Devlet Hava Meydanları işletmelerinden veya da S G K bünyesinde veya bunların dışında farklı bakanlıkların yapacağı alımlar kabataslak belirlenmişti. Sayı kabataslak belirlenmişti. Ben düşünüyorum ki Kasım ayının ilk haftalarında Strateji ve Bütçe Kanunluğundan bir cevap gelmiş olacaktır. Bununla ilgili bir duyuru yapmış olacaktır. Fakat kılavuz o zaman yayınlanmayacak arkadaşlar. Yani kılavuzun yayınlanma tarihi yirmi iki Aralık'tan birkaç gün öncesinde olur ya da yirmi iki Aralık gününde olur. Hani kılavuz, tercih kılavuzu aynı günde yayınlanmış olur. Fakat kadro dağılımları ve sayıları Kasım'ın ilk haftasında şöyle bir duyurular, konuşmalar, açıklamalar gelmeye başlamış olacaktır. Yani önümüzdeki haftada yüksek ihtimalle bunların bilgisini aktarmış olacağım arkadaşlarım. Demiş olduğum gibi tam olarak sayıya veya işte kaç memurluğa, kaç liseye, ön lisansa, lisansa veya düz memurluğa veya işte hizmetli kadrosuna, farklı dallara ne kadar alım olacak, bunlar hakkında tam teşekküllü bilgi verilmese de hangi kurumlarda alım olacak, alım sayısının ne kadar olacağı Kasım'ın ilk haftalarında duyurusu veya açıklaması gelebilir. Kesimi bilgisi yoktur arkadaşlar. Yine bunun bilgisi geldiği takdirde sizlere en iyi şekilde aktarmış olacağım. Bunların dışında en çok beklenen Sağlık Bakanlığı ataması, bekçilik alımları veya P T T alımları ne zaman gelecek? E K P S S merkezi ataması ne zaman olacak? Bunlarla ilgili çok fazla gelmişti. Hani daha önceki videolarımda birçok kez değinmiştim arkadaşlarım. Şu an bunlarla ilgili resmi bir açıklama yok. Umarım Özellikle Sağlık Bakanlığı ataması uzun süredir bekleniyor. Bekçilik alımları keza o şekilde. Umarım Ekim ayı bitmeden bunlarla ilgili bir açıklama veya resmi bir duyuru gelmiş olur diye umut ediyorum arkadaşlarım. Ben araştırmamı yapıyorum zaten. Hani bununla ilgili bir resmi bir açıklama gelir gelmez sizlere anında bilgisini aktarmış olacağım. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. Lütfen tüm atamalardan, tüm süreçlerden, tüm ilanlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda bol bol alımların olması umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlarım.